Şimdi Bosna olayında aslında bu belki de bir saate yakın konuşulması gereken bir mevzudur. Bunu ileride konuşmak üzere söz verelim de bir iki cümleyle özetleyelim. Bosna olayında tabii Allah razı olsun Bosnalı kardeşlerimiz Batı dünyasının hayalinden geçmeyen çok ciddi bir direniş ortaya koydu. Korkunç bir direniş koydu ortaya. Onlar bu işin bir iki ay içerisinde biteceğini zannediyordu. Benim şu anda olaylara bakıştan çıkardığım netice bu. Zira Sırplar her türlü silahı elde ederken Bosnalı kardeşlerimiz çok ciddi imkansızlıklar içerisindeydi. Askerleri yoktu, düzenli orduları yoktu. Harp devam ediyor. Kardeşlerimiz düzenli ordusunu kuruyordu. Hatırlarsanız Azerbaycan'da da aynı durum olmuştu. Yani şu anda Bosna öyle bir noktada, evet zarar ziyan çok büyük oluyor ama artık istiklal mücadelesine giren bu milletin imhası, yok olması hiç ama hiç mümkün değil. Hatırlarsanız Çeçenistan efendim Rusya'nın bir haftasını ancak işgal edebilecekti. Hep o şekilde Kremlin saray böyle hesap içerisindeydi. Şu kadar zaman geçti, kan kusturuyor adamlara. 1 milyonluk Çeçenli kardeşlerimiz. Ha, o halde inanan insanın bileğini bükmek o kadar kolay bir hadise değil. Şimdi Sırplar evvelden aldığı toprakları aşağı yukarı koruyabilecek davranışları ortaya koymuşlarsa da birçoğunu kaybetme durumunda bundan sonra olabilirler. Sonra Sayın Başbakan'ın çok ciddi bir çıkışı oldu. Yani artık müdahale etmemiz lazım şeklinde bir çıkışı oldu, bilmem hatırlıyor musunuz? Şurada birkaç gün evvel. Tabii Türkiye'nin bu topraklar üzerinde olan hareketlere tavrı dünyanın dikkatinden kaçmaz. Türkiye öyle. Biz kendi kendimizi bilmiyoruz. Yani biz aslında öyle kolay yutulur bir lokma değiliz. Haliyle Batı'nın hesapları ve kitapları başta düşündüğü gibi olmadığı, bir ikincisi zulüm derecesinden de üstün boyutlara vardığı ve Türkiye'nin olaya sahip çıkma döneminde bulunduğu için de artık NATO'nun hadiseye istese de istemese de buna siz bunları bir araya getirerek federasyon yapma düşüncesinden, ki bugün gazetelerin aşağı yukarı yorumu bu tarzda oldu. İşte Amerika şöyle düşünüyor, Batılı ülkeler böyle düşünüyor deyin. Ne derseniz deyin, bence olayda Bosnalı kardeşlerimizin direnişi, Türkiye Başbakanı'nın da az da olsa tavrı hadiseyi bu noktaya getirdi. Eğer Türkiye Cumhuriyeti tavrını biraz daha şedid kor, Ve biz de bu işte varız derse Bosna'nın istikbal ve istiklali yakındır diyorum. Müslümanların, ben dünya Müslümanlığını bu konuda kınıyorum. Ancak Malezya'nın bir desteği olduğunu duyuyoruz uzaktan. Esasen dünya Müslümanları şöyle zekatlarının binde birini, zekatını değil binde birini oradaki kardeşlerimize vermiş olsaydı bu işin neticesi kesinlikle böyle olmazdı. Yani çok duyarsız, ölü halinde. Rahmetli Akif'in Osmanlı için söylediği güzel sözler vardı. Hayret veriyorsun bana, leş mi kesildin? Ne güzel, Allah gani gani rahmet eylesin. Aynı sözü ben bugün İslam alemine dönerek söylemek istiyorum. Dehşet veriyorsun bana, leş mi kesildin ya? Nedir, niçin yaşıyorsun ki? Müslümana vermezsen, burada çile çeken sadakanı Müslümana vermezsen, yardım elini oradaki Müslüman, senin Müslümanlığından ne olur? Kaç paralı adamsın sen ya? Yani o dünyada aslında gene bizi bekliyor. Onlara da gücenmeyelim. Bir insanın bir şey düşünebilmesi için şuurunun yerinde olması lazım. Başının yerinde olması lazım. Baş yok. Şuur da olmaz. Muhasebe de olmaz. Allah bunu nasip etsin efendim.